Herkese merhabalar, ben Kerim. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi 2009-2014 yılları arasında makine mühendisliğinin ilk mezunuyum ve bölüm birincisi olarak mezun oldum. 2014-2017 yılları arasında yine makine mühendisliği bölümünde yüksek lisans eğitimimi tamamladım. 2017 yılında Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde doktora eğitimime başladım ve şu an Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde eğitimime devam ediyorum. Karadeniz Teknik Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. 2009 yılında Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümüne başladığımda makine mühendisliğinin kapasitesi ve akademisyen sayısı oldukça sınırlıydı. Kısıtlı kaynaklarla ve mevcut akademisyen hocalarımızın özverisiyle eğitimimizi tamamladık. Üniversitemizin geniş vizyonu ve misyonu ile gelişen ve gelişmekte olan makine mühendisliği bölümü öncelikle 2016 yılında kendi binasına kavuştu. Daha sonra yapılan yatırımlar ve Ar-Ge olanakları ile şu an Akışkanlar Mekaniği Laboratuvarı, Konstrüksiyon İmalat Laboratuvarı, Malzeme ve Mekanik Laboratuvarı, Termodinamik Laboratuvarı ve İmalat Laboratuvarı tam kapasiteli olarak yer almaktadır. Ayrıca 3 boyutlu tasarım ve üretim laboratuvarında 5 adet 3 boyutlu yazıcı ve 1 adet 3 boyutlu tarayıcı ile bölümümüz öğrencilerinin tasarımlarını hayata geçirmelerine yardımcı olunmakta ve bölge sanayisinde prototip üretim hizmeti sağlanabilmektedir. 2009 yılında 4 akademisyen ile eğitim hayatım devam ederken şu an dışarıdan eğitim veren akademisyenlerle beraber 14 eğitim elemanı özveriyle çalışmaktadır. 2009 yılından günümüze geçen 11 yıllık süreç içerisinde derin ve köklü değişimin tüm süreçlerinde yer almış birisi olarak bu gelişimin ve değişimin etkilerini çok net görebilmekteyim. Eğitim olanakları dışında sosyal alanlardan da bahsetmek gerekirse ilk üniversiteye başladığım dönemlerde sadece 3 kantin bulunmaktaydı. Şu an üniversite içerisinde 2 adet çarşı, çok katlı yemekhane, alakart restoranlar, kantinler yer almakta. Makine mühendisi olmamın gururu ve onuru ile emeklerinden dolayı bölümümde yer alan akademisyen hocalarıma ve eğitim hayatım boyunca birlikte olduğum tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim.